Herkese merhaba. Bugün size Nöroloji Dergisi'nin Ekim sayısında yayınlanmış olan ve dikkatimi çeken bir çalışmadan bahsedeceğim. Bu toplum temelli çalışmada proton pompası inhibitörü kullanan kişilerde demans gelişme riski araştırılmış. Biliyorsunuz proton pompa inhibitörü ilaçlar mide ve yutak borusunun çeşitli hastalıklarında kullanılan çok yararlı ilaçlar ve bunlar mide asiditesini azaltarak etkinliklerini gösteriyorlar. Yine ülkemizde de pek çok ülkede olduğu gibi kronik hastalıkları nedeniyle çoklu ilaç kullanan kişilerde mideyi korumak amacıyla mutlaka tedaviye bir proton pompası inhibitörü de ekleniyor. Ancak her ilaçta olduğu gibi bu ilaçları da gereksiz yere kullanmamak gerekiyor. Bu çalışmada beş bin yedi yüz on iki kişi, demansı olmayan kişi beş buçuk yıl boyunca izlenmiş ve proton pompası inhibitörü kullanan ve kullanmayanlar demans gelişme riski açısından karşılaştırılmış ve görülmüş ki dört buçuk yıldan uzun süre kümülatif olarak bu ilacı kullanan kişilerde demans gelişme riski yüzde otuz sekiz daha fazla. Oysa ki kısa süreli ya da orta süreli ama dört buçuk yılın altında bu ilacı kullanan kişilerde böyle bir risk yok. Bu çalışmanın sonucu olarak bu kohortta uzun süreli, yani dört buçuk yılın üzerinde birikici proton pompası inhibitörü kullanan kişilerde ilerleyen dönemde demans riskinin daha fazla olduğu görülmüş. Bunun nedeni de B on iki eksikliği ve amiloid metabolizmasındaki bozulma olarak gösterilmiş.